Bak ortaya kırdı, ortadan atacak.
Enemies ahead!
Çatıyı da baysaydık bayamadık.
Helal.
Onlar alan dışı.
Evet.
Araçları yok değil mi?
Biz alanın göbeğindeyiz.
Ya biz daha kolay gireriz.
Boğazları vardı. Boğazları ne oldu?
Çıkarsa arkadan çıkarlar ya.
Göremiyorum.
Çıkmasına çıkarlar da. Ben oynamıyorum ha. Boşuna kaskımı maskımı zedeleyemem. Dürbünüm yok.
Helal. Çatıdaki mi baygın?
Bu baygın. Ona geçecek şimdi.
Enemies ahead!
Geçti ya.
Ah be.
Şu drop alınmış mıdır ya?
Marked an airdrop.
Bakarım.
Onu valla kiliseden koşuyordu adam.
Ben oynamıyorum zaten.
Bence aldı da.
Alt katta biri şuradan.
Enemies ahead!
Bak bana atıyor ya. Hangar tarafı da var ya.
Emin misin?
Hayır hayır, sana buradan attı.
Enemies ahead!
Oradan attı aynen.
Buradan attı.
Bize mi atıyor şu an?
Evet. Çok ince gösteriyor ya.
Bunda temiz kask var. Olmayan gelsin alsın arkada lootta. Anıl şurada.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Ay daraldım ha.
Fatih 7.62 istiyor mu?
Yo.
Yok.
Ben oynamıyorum ki zaten.
Buradan patlattınız mı siz onları?
Aha patlak. Arabaları da arkada varsa bilmiyorum.
Of.
Üf. Ne yapıyorsun be?
Gördün mü?
Enemies ahead!
Zıplayanı mı bu?
Görmem mi abi?
Şey, alan küçük bu arada. İsterseniz alana gidelim.
Gideriz.
Abi elim ayağım titriyor. <laughs>
Çok güzel vurdum ya.
Hasta.
<clears throat> Hareket ederken vurdum. Gördün mü?
Hı.
Gördün mü? Havada vurdun ya, atlıyordu. Ben araçtayım bu arada.
Hı, geldim ben de ya.
İyi ki geldin ha.
<laughs> Geliyorum yani yoldayım.
Gelmesen.
O araba iyi mi? Burada yeni şey var, Dacia var kötüyse.
Enemies ahead!
Beni böyle götürseniz oraya.
Arkaya atladılar bunlar.
Tamam.
Oynayalım mı şunlara ya? Ne diyorsunuz?
Alan küçük bence alana gidelim.
Oynayalım ama beni böyle götürün.
Bence alana gidelim.
Yok, alana gidelim.
Atla.
Beni böyle götür.
Alana alana.
Öldü.
Ben bin.
Heh. Yok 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 yok.
Yok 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 yok. Drop var önümüzde. Aa,
Enemies ahead!
Ha, araç gidiyor.
motor da var orada.
Araç gidiyor, araç gidiyor.
Nerede?
Watch out!
Ha gördüm. Drop'a gidiyor.
Watch out!
Önümüzde de araç var.
Burada Uaz var. Bu deminkiler mi acaba?
Buz var. Demin burada motor vardı yukarıda.
Bunlar drop'ta galiba.
Şeyde drop'ta muhtemel. Onlara
Çatışma var.
Aşağıda var.
sıkıyorlar.
Aynen. Karıştı alt. Burası temiz, eve girdiler. Açıktalar.
Yok mu oraya kırıkta?
Al şu drop'u hemen hızlıca hızlıca al gidiyoruz. Drop'u hızlıca al gidiyoruz.
Alın. Aa, bir araba daha geldi oraya.
Groza var, Groza var.
Çabuk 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 çabuk.
Emin misiniz gireceğinize? 3 takım var orada şu an.
Ha, şu an orada parti var.
Buraya yakına atlayacaksın değil mi? Bırakacaksın.
Evet evet.
Aa, burada dur, burada dur.
Watch out!
Sen var ya
Şeyin tepesi var. Şunun tepesi var.
Watch out!
Oğlum sen buradan nasıl çıktın?
Adam içeride. Yukarı çıkıyordu. Bir tane daha var. Helal.
Bomba geldi soldan.
Çatıda mı bunlar? Nerede ya?
Evet evet.
Arabaya...
Bomba attı çatıya.
Şurada.
Watch out!
Helal.
Yok şey bottu. Çatıda değil mi? Aynen.
O molotofun gitmiş.
Aşağı düşmüş benim molotoflar. İçeri mi girdiler?
Yok ya şunlarda.
Nice bomba.
Kardeşim ne güzel ağzına atıyorsun ya bombayı helal.
Wow.
Evin köşesinde değil mi hala?
Evet evet.
Oynadım ben abi hemen.
Ya bir baygın verseydik de veremedik ki.
Bandajdayım.
Lan artık patlayın lan.
<laughs> Değil mi? Asla düşmüyorlar.
Şurada.
Watch out!
Çatıdan beni korusan Anıl.
Helal.
Ya.
Bittiler bittiler.
Ne?
Bittiler mi? O kız ne düşmediler ha.
Hı hı. Uzaktan attı ama biri.